Selamünaleyküm dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Sabah saatlerinde Karabağ'dan bir video yayınlanmıştı. Hekeri Köprüsü'nde Laçin'in girişinde Laçin'den Hankenti'ye giden yolda bilindiği gibi iki hafta önce Azerbaycan ordumuz kontrol noktası kurmuştu. Burada dikkat çeken bir görüntü var. Ermenilerin hemen buranın yanına bayrak diktiği ve küçük bir mevzi inşa etmesi dikkat çekiyor. Yani hala akıllanmamış durumdalar. Yine Rus askerleriyle Azerbaycan askerimizin karşılıklı olarak köprüde durması da dikkat çekiyor. Yeni gelişme şu şekilde. Karabağ'da ayrılıkçı teröristlerin sözde devlet bakanı Gürgen Nersisyan konuşuyor. Rus barış güçlerinin yeni komutanı Lensov'la görüştüğünü, Lensov'un sınır kapısındaki karakolun kaldırılması konusunda Azerbaycan'la anlaşmaya varamadığı duyuruldu. Yeni bir toplantının planlandığı ifade ediliyor. Rusya'da Azerbaycan'ı üstü kapalı olarak tehdit etmeye devam ederken, burada videoya baktığımızda kırkıncı saniyede İngiliz X-ray cihazlarının yerleştirilmesine dikkat çekiyor ki bu alanda aslında tamamen Türk savunma sanayisinin ürünlerinin kullanılması gerekiyor. Dediğimiz gibi İngilizlere gerek yok. Bu şekilde bir haberi aktarmış olduk. Azerbaycan medyasında aslında daha çok Ermenistan'dan ziyade Kılıçdaroğlu'na tepki var. Hemen hemen bütün gazeteciler bu tarz paylaşımlar yapmışlar. Azerbaycanlı Tuğrul Allahverdili şu açıklamayı yapıyor. Acaba bu projeyi maalesef Azerbaycan'a yardım ettik diyen Çeviköz mü yazdı? Türk yolundan daha ziyade Türk yoluna hançer adlandırması daha uygun olacak şeklinde. Projeyi yapanın Türklüğünün muhakkak sorgulanması gerektiği yönünde tepki gösterilmiş. Yine Azerbaycanlı Elnur İsmail şu açıklamayı yapıyor. Kılıçdaroğlu'nun videosunu dinlemeden önce yine hayali bir vaat olmaz diyerek düşündüm. Ne yazık ki kim bunu hazırlayıp Kemal'in önüne bırakmış merak ediyorum. Hiç mi bölgede olup bitenden haberi yok? Bu projede Azerbaycan nerede? Bu projede Zengezur Koridoru nerede? Tarihi İpek yolundan bahsederek Türk'ün yolu diyerek Azerbaycan bypass ettirerek İran'dan geçiyor. Türk'ün yolu diyerek Türkiye Orta Asya bağlantısını geliştireceğini iddia ederken İran'dan geçeceğini söylemek kadar saflık olur mu şeklinde değerlendirmelerde bulunmuş. Güney Azerbaycan'dan yani İran'ın işgalindeki bölgeden de tepki var. Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkan Yardımcısı Elyar Türker konuşuyor. Kılıçdaroğlu yeni haritasında Zengezur ve Azerbaycan'ı gözden çıkarmıştır. Adamlar kendi söyledikleri yalana bile yirmi dört saat sadık kalamıyor. Siz Türk dünyasından ne anlarsınız? İki devlet tek milletten ne anlarsınız? Zengezur koridorunun açılışına az kaldı. Bekleyin değerlendirmesi yapılmış. Azerbaycan devlet medyasına bakıyoruz. Devlet medyasında şu haber paylaşılmış. Kılıçdaroğlu'nun Bakü'ye ilk şoku inanılmaz başlığı atılıyor. Millet İttifakı'nın adayı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim öncesinde büyük projesini sunduğu cümlesi kullanılırken Yeni İpek Yolu Azerbaycan'dan geçmiyor. Dolayısıyla haritanın Azerbaycan'ı şok ettiği ifade edilmiş. Böylece Kılıçdaroğlu Azerbaycan'ı İpek Yolu projesinden dışlıyor ve bunu açıkça ilan ediyor. Bu durumda Zengezur Koridoru'ndan hiç bahsetmezken, zira Zengezur Koridoru'nun adı bile geçmiyor. Siyaset bilimci Turab Rızayev konuştu. Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi durumunda merkezi koridoru, onun Azerbaycan ayağını ve Bakü, Tiflis, Kars güzergahını bile unutmak zorunda kalacağız açıklamasını yaparken Azerbaycan medyasında bu haberler gündem olmuş. Bunun dışında çok sayıda tepki var, uzatmaya gerek yok. Kısacası sabah saatlerinde bu skandal haritadan zaten bahsetmiştik. Dolayısıyla diğer haberlere geçelim. Komor Adaları'nın Fransa'dan hala bağımsızlığını alamadığı Mayotte isimli en küçük adasında kaçak göçle nüfus dört yüz bine yaklaşıyor. İç savaş ihtimalinden bahsediliyor. Ada halkının tamamı Müslüman. Büyük bir felaket olur değerlendirmesi yapılmış. Yine şunu söyleyelim, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kırmızı bültenle aranan terör örgütü P K K K C K'nin sözde özel güç cephe sorumlusu Evvaz Beyaz'ı Irak'ın Duhok Gara bölgesinde düzenlediği operasyonla geberttiği haberi paylaşılmış. Libya'da eylemler var. Libyalı doktorlar Dibeybe hükümetini sahte sözler veriyor şeklinde eleştirmiş durumda. Libya'da doktor sıkıntısı devam ediyor. Libyalı Doktorlar Genel Sendikası, Ulusal Birlik Hükümeti'ne bağlı Sağlık Bakanlığı'nın vaatlerinin sahte olduğunu ve şu ana kadar doktorlara verdiği sözlerin tutulmadığını ifade etmiş. Bilindiği gibi darbeci Hafter İtalya'daydı. Bu haberi zaten servis ettiğimiz için tekrar etmiyoruz. Hafter İtalya'yı ziyaret etmişti. Bu sırada Hafter İtalya'yı ziyaret ederken ülkede de oğulları çeşitli ziyaretler gerçekleştiriyor. Bu notu da düşelim. Hafter'in bilindiği gibi oğulları da sözde üst düzey rütbelere atanmış durumda. Yani hiçbir askeri birikimi olmayan kişiler üst düzey rütbelere atanmaya devam ediyor. Haber şu şekilde: sözde oğlunu Tuğgeneral yapmış. Tuğgeneral Saddam Halife Hafter, Genel Komutanlık'tan bir heyet başkanlığında petrol sahalarına Ziltan ve Elva'ya varıyor şeklinde Libya'nın zenginliklerini sömüren Hafter ailesinin videosu paylaşılmış. Görüntüler Bilgi Ofisi, Libya Silahlı Kuvvetleri Genel Komutanlığı Enformasyon Dairesi tarafından, kısacası darbeci ordu tarafından paylaşılıyor. Açıklamaya baktığımızda Tuğgeneral Saddam Halife Hafter'in Libya Arap Silahlı Kuvvetleri Genel Komutanlığı'ndan bir heyet başkanlığında petrol sahalarını ziyaret ettiği ve daha sonrasında silahlı kuvvetlerin petrol sahalarını emniyete almakla görevlendirilen birlikleriyle görüşme yaptığı ifade edilmiş. Genel Komutanlık heyeti hudut bölgelerinin yanı sıra tüm petrol sahaları, limanlar ve tesislere yapacağı ziyaretler hakkında da bilgi vermiş durumda. Hafter'in yokluğunda oğlu kendisinin yerini dolduruyor.
Diğer haberimiz Konya'da üçüncü Anajet Üst Komutanlığı'nda iki Mayıs'ta başlayan Anadolu Kartalı tatbikatına Azerbaycan'ın katıldığını söylemiş ve videoları paylaşmıştık. Bir fotoğrafta Katar savaş uçaklarını görmektesiniz. Zaten her yıl Katar buraya Eurofighter'larla katılıyordu. Yine bu yılda Eurofighter'larla katılmaya devam ediyor. Katar'ın bu uçakları kullanması önemli. Birleşik Arap Emirlikleri'nin de kendi uçaklarıyla bu tatbikata katıldığı haberini servis edelim. Tunceli'ye gidiyoruz. Munzur Çayı'nda kaybolan iki kişiyi arama çalışmalarını kolaylaştırmak için Munzur Çayı'nda suyun yönü değiştirildi. Diyarbakır'dan Tunceli'ye gelerek bulundukları araçla düştükleri Munzur Çayı'nda kaybolan kişileri arama çalışmaları devam ediyor. Bu bağlamda çayın yönü değiştirilmiş durumda. Bu şekilde önemli bir gelişme de servis edilmiş. Bunun dışında ne oluyor derseniz, Kazakistan ordusu tarafından yeni bir video paylaşılmış durumda. Kazakistan ordusunun askeri pilotlarını görmektesiniz ki keşke Kazakistan'da Türkiye'de düzenlenen tatbikata katılsaydı. Bugün Kazakistan'da Kazakistan'ın Anavatan Savunucu Günü kutlanıyor. Anavatan savunucuları neslinin askeri geleneğini sürdürürken pilotlar açık havada barış içinde ülkenin hava sahasını koruyor ifadesi kullanılmış. Özellikle bugün Kazakistan'da bugün bağlamında çeşitli etkinliklerin düzenlendiği not düşelim. Biz sizlere pilotların görüntüsünü paylaşsak da kara ve deniz birlikleri de çeşitli görüntüleri servis etmiş durumda. Etiyopya'ya gidiyoruz. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali konuşuyor. Kendisi Sudan'daki olaylardan derin endişe duyduğunu ifade ederken, bilindiği gibi Sudan'daki savaş sırasında aslında Etiyopya'da bir ara suçlanmıştı. Tartışmalı Faşaka bölgesine saldırdığı iddia edilmişti. Dolayısıyla Etiyopya Başbakanı ise saldırının olmadığını ve tarafsız kalacaklarını duyurmuştu. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Ali tarafından Addis Park'ta çeşitli açıklamalar yapıldı. Ülkede Etiyopya hükümetiyle Ororo bölgesi arasında barış anlaşmasının yapılamadığını da not düşelim. Aslında iç savaş her ne kadar bitti gibi gözükse de barış anlaşması yapılamadı. Yine FIFA Başkanı Kazakistan'ı ziyaret etti demiştik, Kırgızistan'ı ziyaret etti demiştik ve FIFA Başkanı'nın bir gün önce Özbekistan'ı ziyaret ettiği ifade ediliyor. FIFA Başkanı Infantino Özbekistan'da Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından resmi törenle karşılandı. Daha sonrasında ise çeşitli etkinliklerin düzenlendiği belirtiliyor. FIFA Başkanı'nın bundan sonraki turunun Tacikistan olması beklenirken kendisinin Tacikistan'dan videosu gelirse onları da paylaşırız. Evet dostlar, son haberleri hızlıca aktarmış olduk. Gün içerisinde yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.